Evet arkadaşlar, bugün sizlere hack göstereceğim. Bir dakika, görün bakın. Mineplex'e ne yaptılar gördünüz mü?
Az vurdum ya. Bir.
Adam şuradan şuraya uçarak geliyor. Daha doğar doğmaz ölüyorum. Evet arkadaşlar, lütfen bunu report edin. Christopher R44. Gerizekalı bir hack. Olacak bu Mineplex'in gidişi. Bakın doğar doğmaz doğar bak hemen nasıl ölüyorlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsun değil mi bu şerefsizliği? Adam bildiğin fly hilesi de açıyor. Şunu öldürebilirsem göstereceğim. Şurada geliyor, uçarak şuraya geliyor. Bak. Eğerle vuruyor öyle mi? Bu arada benim de lagım ama gördüğünüz gibi hack. Ha, bakın gitti oraya. Aldı koyunları. Gitti. Çok kötü hackti gördüğünüz gibi. Lütfen onu Mineplex'te report diye bir şey varsa report edin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.